Önce hepsini yazdım, sonra hepsini çizdim. Yazıp çizdiklerimden çıktı kara bir resim. Baktım orada bir bir duruyor sevdiklerim. Bakıyorlar ardından yazıp çizdiklerimin. O yazarken ya da çizerken bilmediğim, bilmeden yazdıklarım, bilmeden çizdiklerim. Beni çizdi sonunda yazıp da çizdiklerim. Bana gülüyor şimdi yitip yitirdiklerim. Çizilmemiş olanlar, yazmayıp bildiklerim. Ah, bilip ettiklerim, bilmeyip ettiklerim.